Davet ediyorum.
KAHRAMANMARAŞ merkezli altı Şubat depremlerinin ikinci yıl dönümünde Adana'da yaşamını yitiren dört yüz on sekiz kişi anıldı.
Lütfen
doksan altı kişiye mezar olan Alpargün Apartmanı'nın enkaz alanında yapılan törende saygı duruşunda bulunulup dualar edildi. Karanfil bırakıldı. Hayatını kaybedenlerin yakınları müteahhit Hasan Alpargün'e indirim uygulanmamasını istedi. Depremzedeler adalet talep ederken törende Kur'an-ı Kerim okundu ve anma etkinliği duygusal anlarla sona erdi. Daha fazlası için bizi takip etmeyi unutmayın.
Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun inşallah. Sonrasında söz almak isteyen siz değerli dostlara mikrofonu takdim edeceğim. Sol tarafa değerli ailelerimizi, basınımız sağ tarafta olacak.
Canları anmak için bir araya geldik. İki yıl önce bugün dört on yedide büyük bir sarsıntıyla uyandık. Bazılarımız uyandı, bazılarımız acıyla uyandı. Ne yazık ki bu ülkenin kaderini tekrar yaşadık. Bize ölüm düştü. Onu da bugün burada tekrar anma ile gerçekleştiriyoruz. Her gün bu ülke topraklarında ölüyoruz. Ya depremde ölüyoruz, ya yanarak ölüyoruz, ya donarak ölüyoruz. Ne yazık ki hep ölüyoruz. Bize hep düşen ölüm oluyor. Bizler her zaman söylüyoruz, mühendisler, mimarlar, plancılar, bilimden ve teknikten hiçbir zaman uzaklaşmamak gerektiğini, her zaman kulak verilmesi gerektiğini söylüyoruz.
Biliyorum. Bu ailelerle birlikte böyle bir ateşin başında bekledik. Acaba birini kurtarabilir miyiz, biri çıkar mı diye ama kimse çıkmadı. Burada bulamadık bile. Kimimiz mezarlıklarda bulduk, kimimiz morglarda bulduk ailelerimizi. Ben çok söyleyecek bir şey bulamıyorum. Zaten burada olmak çok zor bizim için.
Beraber bir hafta gibi bir süreçte burada yakınlarımızı çıkartmaya çalıştık. Elimizden geldiği kadar Türkiye'de bin bir felaket yaşayan iller arasında kovayla, kovayla çalışılan tek enkaz yeriydi burası başkanım.
Biz artık sağ kurtarmaktan değil, tek parça çıkartabilir miyiz diye mücadele ettik.
Paylaşıp bize yardımcı olursanız, bu cani, bu katil adamın cezasına indirmesine falan asla izin verdirmezseniz, öyle bir şeyler duyuyoruz. Varsa böyle bir şey. Buna bize yardımcı olun. Bunun cezasını falan hafiflettirmeyelim. Burada bizim doksan altı tane canımız gitti. Dört tanesi benim yavrum. Ben bir anneyim. Ben anneyim. İki tane ikiz torunum on iki buçuk yaşındaydı. Acımız çok büyük. Ceylan yavrusu gibi oynuyordu benim çocuklarım. Bir katilin, bir para şeyinin, düşkününün yüzünden benim yavrularım doksan altı kişi burada can verdi.
Uğradığım apartman oydu. dört kırk yedide oradaydım. Ee, hemen ilk verdiğim talimat, ambulanslar gelsin, arama kurtarma ekipleri gelsin. Vinçler bizim de azdı, Sasa'dan vinç istedim. Ama yola çıktım, baktım ki trafik kilit. İndim arabadan, koşarak binanın yanına gittim. Vatandaşlarımız bir deprem olduğunda arabasına binip hemen aşağıdaki annesinin babasının bahçeli yerlere gidiyor. Oysa yapmamız gereken şey belediyelerin parklarına ya da boş alanlarına sığınmak ilk etapta. Çünkü o kadar tehlikeli bir şey ki. Hoş, ben Alpargün'e geldiğimde kum gibi yığıldığını gördüm. Kum gibi yığılan bir apartmanda aletle, edevatla arama kurtarma yapmak zaten çok mümkün değildi. Hem deprem çok kötüydü, hem binalar çok kötüydü. Ve çok eski yapılar. Bakın, benim yaptığım üç önemli şey. Biri, olur olmaz arama kurtarma ekiplerini, ambulansları çağırmak. İki, hemen valiyi aradım. Dedim ki yollar kilitlendi, lütfen anons yapın. Herkes yola çıkmasın, arama kurtarma araçları engelleniyor. Üçüncüsü, bu apartmanları yapanların hepsi kaçacak. Hemen yurt dışı yasağı koyun. Hemen. Biliyorum çünkü onların hepsini. Ee,
Dördüncü kişiyim. Annemi, ikizimi kaybettim. Nasıl bir tesadüftür ki? Dün mahkememiz görüldü. Bizim müteahhitimiz kooperatif başkanı olmakla kendini savunmasını hazırlıyor. Ama biz müteahhit olarak biliyoruz. Tekniker arkadaşımın dediği gibi sadece müteahhit değil, buna imza atanların baştan aşağıya kaç kişi varsa bu bizi bin yıl daha benim içimi soğutmayacak.
Ben ikisini kaybettim. Ben iyileşemiyorum başkanım. Sizden rica ediyorum. yedi Mayıs'a gün verildi. Muhtemelen Konya'dan raporlar da gelecek. Artık karar gününe gelecek. Desteğinizi o gün istiyorum.
Ben de tesadüfen şu anda hayatta olan bir komşunuzum. iki yüz metre ileride oturuyorum. Ben de yanlış yapılmış bir apartmanda oturmuş olsaydım hayatta olmayacaktım şu anda.
Allah rahmet eylesin. Sayın Başkanlarım, milletvekillerim.
والجوع ونقص من الأموال ونقص من الأموال والأنفس.